Tamam. Merhaba, ben Bora. Bugün sizlerle bir tane örümcek oyunu oynuyoruz. Onun bütün gizemlerini öğreneceğiz. Soyadım Söğüt. Hadi o başlayalım o zaman. Mutfak ofis kilitli. Evet, mutfaka girdik. Evet. Şimdi böyle bir yerde. Ve burada oynuyoruz. Evet. Bakın ben hangi görev yaptım size atayım. Yerleri temizlemişim. Üç tabak yıkamışım. Bir dilim ekmek kızartmışım. Evet, bunları yapmışız. Ama ben başka şeyler de yaptım arkadaşlar. Size gizemli bir şey göstereceğim. Eğer saati iki saat, evet, iki saat var. Arkadaşlar. Bakın bu saat var ya, eğer şu akrep ve yer kovanı on ikiye getirirseniz çok tuhaf bir şey oluyor. Ben onu size videonun en sonunda göstereceğim. O çok güzel çünkü. Evet, ne yapalım? Evet, geziyoruz. Şimdi bunlar var. Evet. Şimdi gelelim. Ha evet. Bakın şu topçukları konuşarak arabiliyorsunuz. Evet. Bakın bu topçuklar yanına gelip böyle yapıyorsunuz ve renkleri öğretiyorsunuz örümcekinize. Evet, sonra yani bakın böyle tırmanabiliyorsunuz. Çok gizemli şeyler var. Örümceklerin dediklerini yapıyorsunuz. Ve böyle böyle atlayabiliyorsunuz. Bıp. Hii. Şeyleri de ateşi açıp kendinizi yakabiliyorsunuz. Yapıyor mu? Yapalım bence arkadaşlar. Ateşi açalım. Oh, yanalım. Evet arkadaşlar, şu anda yanıyoruz. Yanıyoruz, yanıyoruz. Kimse yok arkadaşlar. Ve simsiyah olduk arkadaşlar. Kül olduk. Arkadaşlar şimdi şöyle ateşi nasıl kapatıyoruz? Kapatalım, kapatıyoruz. Evet, şimdi kapatalım. Gidebilirsek gidelim. Evet. Bunları boş ver. Şimdi lavaboyu açacağız. Eğer açabilirsek. Evet.